Herkese selamlar arkadaşlar. Tarih dersi soru bölümüyle karşınızdayız. OsmanlıDevleti Kültür Uygarlık bölümünü işlemiştik. dört videodan oluşmuştu. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden sorularımıza bakalım. Birinci soru. Miratül Memalik ve Kitabül Muhit eserlerini yazan bilim adamı kimdir diye sorduk. Cevapları alalım. Evet. Baktığınız zaman Karamürsel Paşa, Piri Reis, Seydi Ali Reis, Barbaros Hayrettin Paşa ve Çalı Bey var. Genelde denizciliği sormuşuz. Denizci bunlar. Yani kaptan deryalara sormuşuz. O yüzden dikkat edelim. Bilim adamlarından kesinlikle bir tane soru geliyor arkadaşlar. O yüzden bilim adamlarını bilmeniz gerekiyor. Cevabımız Seydi Ali Reis olacak arkadaşlar. Çünkü Miratül Memalik ve Kitab-ı Mühit eserini yazan bilim adamı Seydi Ali Reis'tir. Peki Piri Reis'i sordular mı? Sordular. Dünya haritasını çizdi diye dikkat edelim. Şunu da kaçırmayalım. Ee, Kaptan Deryalar da önemli burada. Ona dikkat edelim arkadaşlar. İkinci soru. OsmanlıDevleti'nin ilk şehir ve müderrisi kimdir diye sormuşuz. İznik, Naima, İznik, Davud-u Kayseri, Bursa, Molla Fenari, İznik, Molla Fenari, Bursa, Davud-u Kayseri. Demek ki İznik, Bursa'dan biri olacak. Diğerlerinde de yine Molla Fenari ve Davud-u Kayseri var. Naima da olabilir tabii. Düşünelim. Müderris nedir? Hoca demektir. İlim, dinle ilgili ders veren, şu anki günümüzde profesöre denk gelen bilim ilim insanlarına müderris diyoruz. Ders veren kişiler. Cevabımız İznik, Davud-u Kayseri olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Burada Molla Fenari ise Şeyhülislam'dır. Yani şu an dinin başındaki en büyük kişi gibi, din Diyanet İşleri Başkanı gibi. Burada Molla Fenari ilk Şeyhülislam'dır. Ona dikkat. Naima da tarihçiydi arkadaşlar. Bu şekilde. Üçüncü soruya bakıyoruz. Türk plastik cerrahinin babası ve mücerrepne, mücerrepname eserini yazan hangi bilim adamıdır? Mücerrepname, plastik cerrahinin babası. İbn Sina, Ali Kuşçu, Altuncuzade, Hacı Paşa, Sabuncuoğlu Şerafettin.
Evet, bunlar da daha çok tıpla ilgilenen kişiler. Tabii ki cevabımız arkadaşlar Sabuncuoğlu Şerafettin olacak. Bundan da bahsetmiştik. Altuncüzade'den bahsetmedik ama bunu da söyleyeyim. Bevliye ile ilgili, idrarla ilgili çalışmalar yapmıştır. Hacı Paşa'ya tekrar dikkat. Anadolu'nun İbn Sina'sıydı. Dikkat edelim arkadaşlar Hacı Paşa'ya. Devam ediyoruz. Dördüncü soru. Türk İslam devletlerinde başkanı müstevi, devletin mali işlerinden sorumlu olan divan, Osmanlı Devleti'ndeki görevlinin ismi nedir? Yani daha önce müstefiymiş, mali işlere bakıyormuş. Şimdi ne olmuştur diye sorduk. Cevabımız arkadaşlar defterdar olacak. Çünkü e, şöyle ma, malı istif eden, istif yapan kimdi? Müstefiydi. Bu şekilde öğrenmiştik. Devletin mali işlerinden sorumluydu. Burada ise defterdar bu işe bakıyor. Müstevinin yerine. Diğerlerini zaten görmüştük. Resul Kitap dış işlerinden, Sadrazam başbakan gibiydi. Nişancı her işi yapıyordu. Kadı da adalet, noter gibi işlere bakıyordu. Dediğim gibi arkadaşlar bu, buradan da yine bir sorumuz geliyor. Ya ilk Türk İslam devletlerinden Müstevi, Divan Arz, Divan İnşa, Divan-ı Berit buradan gelebilir ya da bunu karıştırarak da söyleyebilir veya direkt alttaki şıklardan birinde sorabilirler arkadaşlar. Ahiliğin devamı olan Osmanlı'daki esnaf teşkilatının adı nedir? Maristan, Kap, Lonca, Darül Elhan ve Narh demiştir arkadaşlar. Bakalım. Düşünelim yine taktiğimiz beş on saniye düşünüyoruz. Cevabımız lonca arkadaşlar. Zaten bunu detaylı olarak açıklamıştık. Narha dikkat edelim. Aynı fiyat. Mesela bir fiyat alacağım. Her yerde beş lira. Bunun gibi. Ona dikkat edelim. altı. İkinci Mehmet zamanında açılan medreselerden hangileri ya da hangisi vardır? Sahn-ı Seman Medresesi, Yağıbasan ve Tetimme. Öncülü soru arkadaşlar. Dikkat edelim. bir iki bir bir üç bir iki üç diye sormuşuz yine öncülü sorularda. Şu var. Hangisi ya da hangileri? Hani bazen bir de olabiliyor, bir iki de olabiliyor. Hepsi de olabiliyor. Cevabımız tabii ki Sahn-ı Seman ve Tetimme'ydi. Yağıbasan neredeydi? Anadolu'da açılan ilk medreseydi. Danişmentler Tokat'taydı. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Çünkü soru olarak karşımıza çıktı.
Yine on numara beş yıldız sorularımız devam ediyor. Salyaneli çok üzerinde durmuştuk. Eyaletlerinden biri değildir. Bağdat, Mısır, Bilecik. Yine bir öncülü soru arkadaşlar. Dediğim gibi bazen hep aynı taktik. Yani şöyle şıklar bile bazen değişmiyor. Yani ösym diyor ki ben bununla mı uğraşacağım? Bazen üst üste şıklar bile A, B olmuş arka arkaya. iki bin on dörtte olsun, on altıda olsun, on yedide olsun. Şıklar bile bazen aynı olmuş. O yüzden yani çok önemli durduğumuz yerlere, burası önemli dediğimiz yerlere dikkat edin arkadaşlar. Cevabımız tabii ki üç. Salyaneli neydi? Salyaneli ya da Salyaneli iyi de oluyor bazen olmuyor. Çöl, maaş var. Uzak yerleri düşünecektim. Bağdat, Mısır uzak. Ama Bilecik, Ankara, İstanbul, Adana, yani Anadolu'nun etrafında olan yerler salyanesiz. Burada çöl yok. Burada toprak var, tımar var, maaş var. Şey maaş yok pardon. Yani diyor ki tımar sistemini kullanarak ben diyor böyle bir şey düşünmüşler diyor Salyaneli eyaletlerde, eğer, şey Salyanesiz eyaletlerde. Tımar sistemiyle bağlantılı. Ama şimdi uzakta Bağdat ve Mısır'da o zamanki ulaşımla şimdiki ulaşım bir değil. Diyor ki sen bana bir yıl maaş ver, ben buraya o şekilde bir kolaylık sağlayayım diye düşünmüşler. Güzel bir sistem bence. Ama diğer yerlerine toprak işlenebiliyor. Maaş verilmez, güvenliği sağlanır, sınırları güvence altına tutursunuz. Üretimde süreklilik olur, asker yetişir. Bu yönden de yani Bilecik salyanesiz bir eyalettir. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sorumuz çok olduğu için biraz hızlı geçiyorum. Daha da çok sizi sıkmak istemiyorum. Hangisi yanlıştır? İlk kadı Dursun Fakih mi? İlk düzenli orduyu kuran Orhan Bey mi? İlk müderris Davud-u Kayseri mi? İlk kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa mı? İlk vezir Alaaddin Paşa mı diye sorduk. Güzel bir soru. Bakın işte dikkat ettiğim şu. Biz şov yapmıyoruz. İstersen buradan beş soru yazardım. Derdim ki ilk kadı kimdir? İşte Dursun Fakih, Orhan Bey, Davud-u Kayseri, A, B, C, D yapardık ama gerek yok. Amacım soruyu azaltmak, çıkacağımız yerlerden nokta atışı yapmak. Şimdi hepsini göreceğiz. Kadı, orduyu kim kurmuş, müderris, kaptan derya, vezir. İlkleri sormaya çalıştık. Amacımız burada hepsini bir arada olup doğru öğrenmek. Tabii ki dört tanesi doğru, bir tanesi yanlış. Cevabımız tabii ki Kaptan Derya Barbaros, Barbaros Hayrettin Paşa değil. İlk kadı Dursun Fakih'tir, söylemiştik. İlk düzenli orduyu kuran Orhan Bey, İlk müderris Davud-u Kayseri, az önce çözdük. İlk vezir de Alaaddin Paşa'dır. Osman Bey'in büyük oğludur. Arkadaşlar birinci soruda Seydi Ali Reis sorusunda aslında şıklarda Kaptan Derya olarak Barbaros Hayrettin Paşa şıklarda vardı. Ben oraya girmedim. Niye girmedim? Çünkü sekizinci sorunun cevabı olacağı için açıklamadım. Şimdi şuna dikkat edeceğiz.
İlk Kaptan Derya Karamürsel Bey. Karamürsel Bey, Karamürsel Paşa, Bey veya Paşa fark etmiyor. Birinci soruda B veya C seçeneği olması gerekiyordu. Tam hatırlayamayacağım. Bir de Barbaros Hayrettin Paşa vardı ama cevabımız Seydi Ali Reis'ti. O yüzden ben oraya dikkat etmedim. Direkt geçtim. Çünkü sekizinci soruda bunu söylemek ihtiyacı duydum. Şimdi şöyle. Kesinlikle düşersiniz bu soruda. İlk Kaptan Derya derse Barbaros Hayrettin Paşa değil, Karamürsel Paşa. Karamürsel Paşa ta Orhan Bey döneminde, Barbaros Hayrettin Paşa ise Kanuni döneminde oluyor. Peki Barbaros Hayrettin Paşa ne olmuş? Tamam, Kaptan Derya ama nasıl Kaptan Derya? Divana. Yani yüce mahkemeye, meclis gibi düşünün. Az önce saydığımız nişancı defterden olduğu yüce divana, e, divanı mezalime üye olan ilk Kaptanı Derya. İşte ÖSYM'nin en sevdiği noktadan bir tanesi bu. Tuzak kelimeler, ilkler, oraya değildir, şudur budur koyuyor. Siz aslında biliyorsunuz ama yanlış yapıyorsunuz. Bunu dikkat ederseniz soruları daha çok yapar. Sonra diyorsunuz ki ya ben o soruyu yaptıydım ama arkasından ya öyle miydi diyorsunuz. Çünkü sınav heyecanıyla yaptığınızı düşünüyorsunuz. Zaman kazanmak için hızlı okuyorsunuz. Hızlı okuduğunuz için soru gidiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Gerçekten önemli. Yani amacımız çok hızlı yapmayın ama süre de geçsin. O yüzden e, dediğimiz noktalara daha çok vurgu yaparsanız, çalışırsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü ilk düzenli orduyu çok sormazlar. Çünkü Orhan'dır. Başka şey yok ama Kaptan Derya ile ilgili bir soru gelebilir. İşte ilk Kaptan Derya kimdi? Ya da e, işte divana üye olan kimdi? Mesela düzenli orduda şöyle gelir. Bu orduyu kim kurmuş, kim kaldırmış gibi bir soru gelebilir. Orhan Bey'den pek soru gelmez düzenli orduyla alakalı. Küçük bir hatırlatma yaptıktan sonra devam edelim. Osmanlı'da veraset değişikliği yapmayan hükümdar hangisidir? İkinci Mehmet, Orhan Bey, birinci Ahmet, birinci Murat, Osman Bey. Arkadaşlar siz düşünürken yine birkaç cümleye ihtiyacı duyuyorum. Çünkü bu ünite altı sekiz sorunun çıktığı yer. Çok önemli. Yani bence tarihin kalbi burası diyebilirim. Ben de bütün bölümlerden birer soru yapmaya çalıştım. Amacım yani oranın özetini ve çıkacak sorusunun nasıl geldiğini size göstermek için uğraştım. İnşallah faydalı olmuştur. Tabii ki cevabımız Orhan Bey'de veraset değişikliği olmadı. Birinci olarak Osman Bey'deydi. Sonra birinci Murat dedi ki ben dedi veraset değişikliğine gidiyorum. Yani dedi Osman Bey e, herkesin dedi. Devletimizin dedi. Birinci Murat oğul ve babanın dedi. İkinci Mehmet bana ait dedi. Tek kim dedi. Oğullar bu işe giremez dedi. Birinci Ahmet de Ekber Erşet en büyük ve en akıllısını koyarız dedi. Orhan Bey'de zaten bir değişiklik olmadı.
Osman Bey halkın hanedanın dedi. Geniş olarak hani beylikten zaten devlete geçmiş. Bu yüzden Osman Bey pek veraset değişikliğinde soru olarak karşımıza çıkmaz. Biz birinci Murat'ı bileceğiz, ikinci Mehmet'i bileceğiz, birinci Ahmet'i bileceğiz. birinci Murat der ki e, baba ve oğulların benim birinci Murat'ım benim olacak, oğlum olacak. Bu şekilde olur. Yıldırım Beyazıt'ındır der. birinci Murat'tan sonra Yıldırım Beyazıt'a da birinci Beyazıt geliyor. Başka oğlu var mı onu tam aklımda değil şu an. İkinci Mehmet ben diyor. Başkası yok diyor. Birinci Ahmet de Ekber Erşet sistemini getiriyor. Orhan Bey cevabımız değil arkadaşlar. Hangisi Topkapı Sarayı'nın bölümlerinden biri değildir? İşte bundan da bahsetmiştik. Enderun, Birun, Ahilik ve Lonca diye sormuşuz. Dört öncüllü bir soru. beş on saniye düşünüyoruz. Devam ediyoruz. Topkapı Sarayı'nın üç tane bölümü vardı. Bir tanesi de haremdi. Onu yazmadım. Demek ki iki tane bir iki veya iki üç, bir üç, bir dört, üç dörtten biri arkadaşlar. Tabii ki cevabımız Enderun birin olacak. Ee, pardon, Enderun birin Topkapı Sarayı'nın bölümlerinden olacak. Bir de harem vardı. Ahilik ve Lonca En, e, Topkapı Sarayı'nın bölümlerinden biri değildir. Cevabımız üç dört yani E. Ahilik ve Lonca esnaf teşkilatıydı. Ahilik daha önceki İslam devletlerinde, Türk devletlerinde, Lonca da Osmanlı'da devam etmişti. Hangisi nişancıdan ayrılarak divan üyesi olmuştur? Divandaki önemli sorudan bir tanesi de budur. Defterdar, Resul Küttab, Vezir, Sadrazam, Kaymakam diye sormuşlar. Arkadaşlar cevabımız tabii ki Resul Küttab. Nişancıdan ayrılmıştır. Dış işlerden sorumlu bakan gibi olmuştur. Elçi, protokol işleri, dış devletlerle görüşmeler gibi. Buna ilgilenen kişi Reisul Küttab olmuştur. Böyle bir soru da gelebilir. Kadıların tuttuğu miras defterine ne ad verilir diye sormuşuz. Tahrir, ferman, tereke, mühimme, senedi ittifak. Şöyle senedi ittifaktan daha bahsetmedik. Bunu eleyebilirsiniz. Düşünelim. Cevabımız tabii ki terekedir arkadaşlar. Tereke kadıların tuttuğu miras defterine isim verilir. Ee, tahrir burada biraz sıkıntılı. Tahrir de tapu defteri gibi. Tapunun tuttuğu yapılan defter gibi. Tapu kadastro Bu defterle alakalıdır. Mühim ve mühim alınan kararlar. Ferman padişahın zaten emirleri gibi. Sened ittifak ayanlarla yapılan ikinci Mahmut döneminde yapılan bir anlaşma. Onu zaten daha sonra bahsedeceğiz. Şimdilik sadece bunu bilmeniz yeterli. Mala el konulmasına ne ad verilir diye sormuşuz. Beratname, ferman, müsaadere, kanunname, yasakname diye sorduk arkadaşlar. Bunlardan da bahsetmiştik. Cevabımız tabii ki müsaadere arkadaşlar. Müsaadereyi kim kaldırmış? Bunu da e, ikinci Mahmut döneminde tekrar anlatacağız müsaadereyi. Yani mala el koymak gibi ismi budur. Diğerini zaten bahsetmiştik. Çok önemli değil diğerleri ama müsaadereyi bilmeniz gerekiyor tanım olarak ve kimin kaldırdığını. Hangi eyaletten ne vergi ne de asker alınmıştır? Hicaz, Kırım, Mısır, Adana, Bulgaristan. Evet, eyaletlerde de ilgili sorumuz vardı. Cevabımız tabii ki Hicaz arkadaşlar. Kutsal olduğu için Mekke Medine'den ne vergi aldık ne asker aldık. Sadece hiçbir şey almadık. Ama bazılarından asker aldık, bazılarından vergi aldık. Onları da zaten görmüştük eyaletler konusunda. Cevabımız A. Mavi Cami olarak da bilinen Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapılan cami hangisidir diye sorduk. Yine eser sorusu ama bu eser bu sefer farklı. Hacı Özbek Camii, Sultanahmet Camii, Süleymaniye Camii, Ulu Cami, Şehzade Camii. Arkadaşlar siz bu soruyu düşünürken Ulu Cami varsa eleyin. Çünkü her tarafta Ulu Cami var demiştim. O yüzden seçenek olarak dörde düştünüz. Diğerlerine bakalım. Tabii ki cevabımız Sultanahmet Camii arkadaşlar. Mavi Cami, Blue Cami olarak da bilinir. Deva Hacı Özbek Camii biliyorsunuz İznik'te ilk camiydi. Süleymaniye ve Şehzade Camisi Mimar Sinan'ın yaptığı camilerdi. Ulu Cami her tarafta var. Önünde bir şehir yok. O yüzden onu bilemiyoruz. on altı. Medreselerde okuyan bir öğrencinin sıralaması hangisine doğru verilmiştir? Evet. Son zamanlarda soru bankalarında, denemelerde karşımıza çıkan bir var. Büyükten küçüğe doğru sıralanabilir veya büyükten küçükten büyüğe iki şekilde olabilir. Arkadaşlar burada hatta demiştim ki size üç şey demiştim. Onu bilirseniz soru zaten otomatikmen çıkıyor. Mesela birinci seçenekte bakıyorum. B'ye bakıyorum. C'ye bakıyorum. D'ye bakıyorum. E'ye bakıyorum. Evet. Yani şu şekilde O dediğim kural neydi? Bir market vardı. üç M Migros demiştik hatta. üç M'yi bilirseniz bütün şıklara baktım. üç M arka arkaya gelen hangisinde var? B'de var. Yani muhit, mülazım, müderris. Softa küçük, danışment, muhit, mülazım, müderris olarak devam ediyor arkadaşlar. Bunu bilirseniz bu soruda çık-, çıkabilir. Yani yapabilirsiniz. Osmanlı Devleti'nde yönetici grupları hangisine doğru verilmiştir? Yönetim olarak var. Hukuka bakan var, bürokrasiye bakan var. Şimdi bunlarda da bir tanesini bilirsek işin içinden çıkarız, soruyu yaparız. Yönetimde hangisi olur onu düşünelim. İlmiye mi olur, kalemiye mi, seyfiye mi? Hukukta seyfiye mi olur, ilmiye mi, kalemiye mi? Bürokraside kalemiye mi olur, seyfiye mi, ilmiye mi? Bu şekilde eleyerek giderseniz sizin için iyi olur. Bürokraside kim olur? Defterdar olur, nişancı olur. Seyfiye'de e, sadrazam olur, vezir olur. Eğitim dinde, ilmiyede kazasker olur, kadı olur. Yani şöyle söyleyeyim. Ben bürokrasiden bunun mesela kalemiye olduğundan bilebilirim. Mesela defterdar ve nişancıdan. O zaman A ve D'yi bulurum. Hukuka baktığım zaman ne demiştik? İlmiyede kim var? Kazasker, kadı, Adalet Bakanı gibi. O zaman ilmiye olur. O zaman direkt cevap D olur. Yani seyfiye yönetimdir. Hukuk ilmiyedir. Bürokrasi kalemiyedir. Bu bu şekilde soru olarak güzel bir sorudur. Karşımıza çıkabilir. Ya da şurayı kapatır, bürokrasiyle ilgili der ki hangisi bürokrasiyle ilgilenen yönetici grubudur diye bir soru gelebilir. Devam ediyoruz. on sekizinci soru. Osmanlı Devleti'nde padişah ordunun başında sefere çıkmadığı zaman orduyu kim komuta eder ve hangi ünvanı alır? Ünvanı nedir diye sormuşuz. Komuta eden ve ünvanı diye şıklarımız geliyor. Vezir-i Azam var, Sadrazam, Subaşı ve Sadrazam var. Demek ki Vezir-i Azam ve Sadrazam'a bakacağım. Serdar Ekrem var, Vezirbaşı var, Ordu Komutanı var. Evet, düşünelim. Cevabımız tabii ki sadrazamdır. Çünkü padişahtan sonra padişah cumhurbaşkanı ise sadrazam başbakan gibiydi. Öyle düşünecektik. İkinci kişiydi. Olmadığı zaman da Serdar Ekrem unvanıyla çıkar. Verdiği emirlere de buyuruldu demiştik. Bu da bilmemiz gerekiyor.
Osmanlı Devleti'nde voyvoda unvanı hangi yöneticiye verilir? Evet, bu yoktu, anlatmamıştık. Hızlı bir şekilde geçmiştik. Denemelerde soru bankalarında çok çıkıyor. Hatta bir tane de soruda çıkmıştı. Onu da bilirsek en azından bu yöneticiyi de bilmiş oluruz. Bu da bu bölümün en zor sorusu diyebilirim. Tabii ki cevabımız Eflak ve Boğdan. Pardon, e, yanlış olmuş. Aynen. Eflak ve Boğdan olacak arkadaşlar. B olacak. Bir an yanlış baktım, C diye düşündüm. Mısır çünkü Hidiv. Mısır Hidiv. Zaten İstanbul yok. İstanbul ele. Bağdat'ı ele. Kırım, Eflak, Boğdan, Mısır benim düşünüldü. Kem. Kem olarak bu üçünü bilmem gerekiyor. Mısır'da Hidiv var. Kırım'da Giray var. Eflak, Boğdan'da Voyvoda var. Voyvoda iki bin on dörtte ya da iki bin on beşte sınav sorusu olarak karşımıza çıkmıştı. Lisansta, belki ön lisansta, lisede karşımıza çıkar. Voyvoda'ya soran kişi Kırım'ın Giray'ını, Mısır'ın Hidiv'ini sorabilir arkadaşlar. Dikkat edelim. Az önceki yanlışlık için de kusura bakmayın. Çünkü artık bayağı uzun bir soru oldu. Herhalde çektiğimiz sorulardan en uzun bir video olabilir. Çok da sizi sıkmak istemiyorum. Zaten tarihi önyargıyla yaklaşan arkadaşlarımız da var. Osmanlı Devleti'nde açılan bankalardan biridir. İş Bankası, Halk, Merkez, Sümer ve Ziraat Bankası arkadaşlar. Bu herhalde son sorumuz olacak ama bakalım yine belki ekleme yapmış olabiliriz. Bazen hani on beşte bitiriyorum, on altı on yedi oluyor. Yanlışlık olmasın. Cevabımız Ziraat Bankası arkadaşlar. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında ikinci Abdül döneminde açılmıştı. Diğerleri ise Türkiye Cumhuriyeti, e, Devletleri döneminde, Atatürk döneminde açılan bankalardır. Bakalım bir soru daha var gibi sanki. Hmm, sonmuş arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Sizden ricam arkadaşlar, bu bölüm altı sekiz sorunu barındıran bir bölüm. Birbiriyle destekli, destekli bir bölüm. Ee, dört videodan oluşmuştu. Yaklaşık olarak altmış dakika yetmiş dakika arasında bir çekim oldu orada. Bu soruları çözerken dediğim gibi durdurun soruyu okuduktan sonra öyle çözün, sizin için daha iyi olacak. Ben bazen sizin için bekliyorum. Ama benimle düşünüp konuşurken de çözebilirsiniz. Takdir sizin. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.